Chitauri geliyor. Hiçbir şey bunu değiştiremez. Neden korkayım?
Yenilmezlerden. Kendimize bu adı verdik. Bir tür takım gibiyiz. Dünyanın en güçlü kahramanları gibi bir şey.
Evet, tanıştım.
<laughs> Evet. Bir takım olabilmek için çok uğraştık, haklısın. Ama bakalım kimler varmış. Kardeşin, yarı tanrı, süper asker, yaşayan efsane zaten efsanelere göre yaşıyor. Nefes kesen öfke kontrolü sorunları yaşayan bir adam, bir çift usta katil ve sen koca adam. Onların hepsini kızdırmayı başardın.
Plan da buydu.
İyi bir plan değil. Geldiklerinde ki gelecekler senin için olacak.
Benim ordum var.
Bizdede Hulk var.
O yaratık kayıplara karışmadı mı?
Evet ama sen olayı anlamadın. Ortada taht yok. Bu noktada sen ne yaparsan yap üstün gelemezsin.